Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket açma işlemidir. Bereket açma işlemi evinizde, iş yerinizde ve her yerde bereketinizin açılmasını sağlar. Bu işlem 20-25 gün içinde etki gösteren bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde ya da iş yerinizde nerede kullanmak isterseniz orada bekletebilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp istediğiniz yere saklayın. Allah'a emanet olun.